Halkın ekonomik durumu karşısında belediyelerimizin de halkımızın yanında olduğunu tekrar bir kere daha hatırlatmak isteriz. Sosyal belediyecilik noktasında bütün belediyelerimiz bizim halkımızın yanındadır. Dar günde, kötü günde, zor günde de yine aynı şekilde yanında olmaya devam edecektir. Tabii ki belediyelerimizin ekonomik durumlarında da sıkıntılar var. Halen zaman zaman SGK ve vergi borçlarıyla ilgili sorunlar yaşıyoruz. Burada da bütün üye belediyelerimizin, SGK ve vergi borcu olan üye belediyelerimizin mahsuplaşma gibi veya taksitlendirme gibi, yapılandırma gibi bazı talepleri var. Bu taleplerin bir an önce karşılanmasını istiyoruz. Belediyelerimiz görevlerini layıkıyla yapabilmek için yine tüm var güçleriyle çalışırken özellikle vergi ve SGK'daki bu durumun da bir an önce ilgilileri tarafından dikkate alınmasını ve belediyelerin rahatlatılmasını bekliyoruz. Borcumuzu ödemeyelim demiyoruz. Ancak belediyelerin şu andaki giderleriyle gelirleri arasında uçurum olduğu için tabii ki zorlanıyor belediyelerimiz. Ama bu yapılandırma ve mahsup meselelerinde daha hızlı hareket edilmesi gerektiğini ve yardımcı olunması gerektiğini buradan bir kere daha hatırlatmak istiyorum.
Ülkemizin sizin de bahsettiğiniz geçtiği zorlu safhalarda bu tip birliklere daha çok görev düşüyor. Hem vatandaşlara hizmet götürme noktasında hem de belediyelerde görev yapan başta biz belediye başkanları ve onların yakındaki bürokratlara yalnız olmadıklarını hissedilmesi ve Türkiye'de umuda inanan büyük bir kitlenin var olduğunun hissettirilmesi noktasında bence başlı başına önemli bir görev düşüyor. Bu yönüyle misyonumuzun geçmişten daha ağır olduğunu, görevimizin daha çok olduğunu farkında olmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra burayı takip eden bir dünya gündemi var. O dünya gündemine her türlü antidemokratik uygulamaya rağmen Türkiye'nin bir Doğu bloku ülkesi olmayacağını, bir Afrika ülkesi olmayacağını, Mustafa Kemal'in açtığı muasır medeniyet seviyesine ilerleyeceğinin de burada en açık göstergesi bizim yerel yönetimlerde hem doğru işler yapmamız hem de bu yaptığımız doğru işleri doğru şekilde anlatmamızdan geçiyor.